Merhaba sevgili arkadaşım, Kocaeli ya da İzmit'e ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca unutulmaz anıların olur. Hadi şimdi benimle gel. Seni burada neler bekliyor birazcık konuşalım. Baştan şunu belirteyim. Okulundan mezun olduğunda aklında kalan en belirgin anı yokuşlar olacak. Hatta öyle ki Kocaeli şehir merkezinden okuluna olan uzaklık otobüste on beş yirmi dakika ve örneğin şehir merkezinde hava sıcakken senin okulda üşüyebileceğin kadar bir sıcaklık farkı söz konusu. E malum Karadeniz iklimi. Bu üniversitenin ilçelerde de pek çok fakültesi bulunsa da şu an konuşacağımız yer Umuttepe. Yani Kocaeli Üniversitesi Merkez Kampüsü. Yani insanların nice umutlarla tepeler inşa ettiği ama yine de akıbetlerine pek emin olamadığımız yer. Bu kampüste eğitim, hukuk, mühendislik gibi önemli bölümler bulunuyor. Bunun yanında neden bilinmez bu üniversitede bölüm fark etmeksizin dersten geçme notu diğer üniversitelere kıyasla sanki birazcık daha yüksek. Ancak hocalarımız sıcakkanlı, anlayışlı insanlar. Şehirden genel olarak bahsetmek gerekirse gri bir kent diyebiliriz Kocaeli için. Zira bir sanayi şehri Kocaeli. Dolayısıyla fabrika dumanıyla kirlenen havasına umarım çabuk alışırsın. Ve bildiğiniz üzere bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşadığımız korkunç depreminde merkez üssü Kocaeli. Ama bu fay hattının tam üstünde yer alan ilimizin üniversitesi tırnak içinde neden hala dağ başında, o da merak konusu. Kocaeli'nde nereleri gezebilirsin? Burada doğal güzellikler yoğunlukta ama genel olarak Kartepe Kayak Merkezi, Maşukiye, Ballıkayalar Tabiat Parkı, Eskihisar Kalesi gibi gibi gibi. Bu arada yerli halk da öğrenciler de bu şehrin en güzel yanını İstanbul'a yakınlığı olarak değerlendiriyor. Hatta burası bir küçük İstanbul diyebiliriz. Ama öyle Taksim gibi meydanları olduğu için ya da on iki milyon nüfusa sahip olduğu için değil. İstanbul'da bunalan insanlar kafa dinlemek amacıyla burayı sık sık ziyaret ettiği için. Şehir içi ulaşım genel anlamda kolay. Şehir merkezinde tramvayla istediğin kadar gezebilirsin. Toplu taşımada kent kart kullanılıyor ve sen öğrenci arkadaşım toplu taşımayla seyahat etmek için iki lira otuz kuruş ödüyorsun. Eh kısmen de olsa yaşam standartları açısından ucuz denilebilecek bir şehrimiz burası. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Burada ne yapıyorsun? Merhaba, hadi el salla. Bak buraya el salla hadi. Hadi hadi hadi. Parmak değil, tehdit etmeyeceksin. El sallayacaksın. Öyle mi? Ben ne bu? <laughs> Çak. Dinlemiyor beni hiç ya. Garip. Seni, seni, seni yerim. Şöyle bırakayım seni. Al. <laughs> Hadi git. Okuluna geri dönecek olursak Kocaeli Üniversitesi'nin en büyük dezavantajı sosyal anlamdaki yetersizliği olabilir belki. Maalesef okulun sana sunabildiği imkanlar kısıtlı. Kampüs içerisinde bulunan birkaç kafeyi saymazsak eğer. Ve yine bu sebepten gezip tozmak isteyen, eğlenmek isteyen öğrenciler İstanbul'a gitmeyi tercih ediyor genelde. İki şehrin arası bir buçuk saat. Bu arada kampüsümüzde yemekhane imkanı da var. Ve eğer yeni bir zam yapılmadıysa gün içinde üç lira karşılığında yemek yiyebiliyorsun. K Y K ve okula ulaşım konusuna gelecek olursak yurtlar genelde okulun çevresinde olduğu için yürüyerek bile gidip gelebilirsin. Umuttepe'ye çıkmadan yakınlarda birkaç kız ve erkek yurdu var ve oralarda barınan öğrenciler sık sık geçen otobüslerle çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorlar. Son olarak eğitim kalitesi bakımından <laughs> üniversite ortalama orta Ortalama bir üniversite. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili kafana takılan her ne olursa yorumlara mutlaka yaz. Biz de bilgimiz dahilinde yardımcı olalım sana. Tekrar hoş geldin. Biz de takipte kal bu arada. Görüşürüz. Bay bay.